Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ortak video ile karşınızdayız. Ee, bu ortak video okul teması altında e, farklı konularda birleşecek. Yani şöyle, ya okul teması altında okul için gerekli olan mobil uygulamalardan bahsedeceğim. Ee, bir arkadaşım okulla ilgili bir anısını anlatacak gibi tarzda bir video olacak. Ee, bu ortak videoda kimler var onlardan bahsedeyim. Ortak videoda Emin sıfır dokuz, Moda Kelebeği yani Bersu Eraslan, Gökçe Altaylı ve Ekin Ergin var. Ee, bu kişilerle ortak video yapmaya karar verdik ve e, okul temasını seçtik. O yüzden onların da e, videolarının kapak resimlerini şu an görüyor olabileceksiniz. E, ve eğer hoşunuza giderse ya da izlemek isterseniz onların linkleri de aşağıda olacak. Onların videolarına da bakmayı kesinlikle unutmayın. Eminim çok güzel videolar yapacaklardır. Arkadaşlar şu an gördüğünüz kapak Emin sıfır dokuza ait ve gerçekten çok güzel bir kapak yapmış. Yine onun videosu life hack üzerine olacak. Okulla ilgili hileler verecek. Onun kapağını çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir ki eminim beğendiğinize. Onun videosunun kapağı işte bu şekilde olacak. Onun videosunu da alttaki linkten izleyebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz kapak ise Bersu Eraslan yani Moda Kelebeği'ne ait. Onun da videosu life hack videosu olacak yani Emin gibi. Onun da kapağı çok güzel olmuş. Zaten bütün arkadaşlarımın kapakları çok güzel olmuş. Eğer Bersu'nun videosunu da izlemek isterseniz yine aşağıdaki linkte onun da videosu olacaktır. Şimdi gördüğünüz kapak Gökçe Altaylı'ya ait. Onun kapağı da gerçekten çok güzel. O da life hack videosu yaptı. Okulla ilgili yine bilgiler veren video. Ee, onun da kapağı böyle pembe tonlarında, mor tonlarında yapmış. Gerçekten çok güzel bir kapak olmuş. Onun da videosunun linki aşağıda olacak. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz kapak ise Ekin Ergin'e ait. Ekin Ergin'in kapağı da çok güzel olmuş. Yani arkasını falan çok başarılı yapmış. Ben çok beğendim. Onun da okulda yapılmaması gereken beş şey e, videosu olacak. Onun da yine videosu aşağıdaki linkte olacak. Eğer izlemek isterseniz bütün arkadaşlarımınki gibi aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz. İlk uygulamamızın ismi e, Lingbe uygulaması. Bu uygulamaya gerçekten bayılıyorum ve nereden keşfettiğimi de hatırlamıyorum. Sanki bir Hızır gibi bana yetişti. E, bu uygulama İngilizce öğrenmek isteyen ve öğ- İngilizceyi sevenler için bir uygulama. Bu uygulamaya giriş yapıyorsunuz, ilk önce kaydoluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra e, ana dilinizi ve öğrenmek istediğiniz dili seçiyorsunuz. Onları da seçtikten sonra arama butonu var. Oraya aramaya tıkladığınız zaman e, dünyanın dört bir yanından, örnek veriyorum Hindistan'dan, İtalya'dan, Amerika'dan, her ülkeden İngilizce bilen kişiler size bağlanıyor. Ve onlarla muhabbet ediyorsunuz. Tabii dakikalarınız kıs-, e, şey sınırlı, kısırlı diyordum. Dakikalarınız kısırlı.
E, dakikalarınız sınırlı. E, bunları insanlarla konuşarak e, puan kazanıyorsunuz. O puanları da dakikaya dönüştürebiliyorsunuz. Onun haricinde uygulamada bir de e, dil öğretmeye hazırım veya hazır değilim butonu var. O hazırıma tıkladığınız zaman e, yine dediğim gibi dünyanın dört bir yanından insanlar sizi arıyor ve siz onlarla e, konuşuyorsunuz. Onlar belki sizden Türkçe öğrenmek istiyor olabilir. Belki de İngilizce geliştirmek için arıyor olabilir. Onlar da e, sizle konuşurken siz de onlara öğretmiş oluyorsunuz. Ve bu uygulamaya e, bir puan verecek olursak beş üzerinden e, dört buçuk veriyorum. Niye yarım puan kırdım diyecek olursanız da e, uygulama birazcık kasabiliyor bazen ama onun dışında mükemmel bir uygulama. E, İkinci uygulamamız da Brainly, yani bunu siz e, şu tabirle bileceksinizdir ki e-ödev uygulaması. E, bu e-ödev yani Brainly uygulamasında e, siz e, ilk önce kayıt olurken e, sınıfınızı falan seçiyorsunuz. Diyelim ben şu an onuncu sınıfım, onuncu sınıf seçiyorum. Oradan bana e, benim alt düzeyimde ya da benimle eşit olan düzeyde kişiler çıkıyor ve bunların sorularını yanıtlamaya çalışıyorum. Onlar da mesela size bir ödev verildi. Bu ödevi hiçbir şekilde yapamıyorsunuz. Matematik ödevi olsun. O matematik ödevinin fotoğrafını çekip oraya yolluyorsunuz ve oradan çözebilecek kişiler sizin o sorunuza yorum yaparak çözüyor. Yani böylece de bir abiniz, ablanız veya evde matematik iyi olmayan birisi varsa ya da herhangi bir ders, ben matematik zor olduğu için ondan örnek vererek yola çıktım. O dersi bilmeyen bir tanıdığınız varsa evde de e, maalesef ki o tanıdıklarımız işe yaramaz duruma gelmiş olacak. O yüzden bu uygulamada o istediğiniz tüm soruları yanıtlarını bulabilirsiniz. Üçüncü uygulamamda yine İngilizce için bir uygulama, Tureng Sözlük. E, bu Tureng Sözlük İngilizce'de herhangi bir kelime, ne kelime ararsanız her kelimeyi size buluyor. Yani diğer sözlüklere göre hem e, aksanını da konuşabiliyor. Mesela diyelim hello'yu arattınız. E, hem Türkçesini yazıyor ne demek olduğunu, hem de e, size Amerikan aksanıyla ya da İngiliz aksanıyla bunların okunuşlarını gösteriyor, yani söylüyor ve siz de ona göre yol alabiliyorsunuz. Yani aşırı derecede kelime kapasitesi fazla olan bir sözlük. Yani her yazdığınız kelimeyi kesinlikle buluyor diyebilirim. Bu uygulamaya da e, basit bir arayüzü olduğu için ve hiçbir sorun olmadığı için beş üzerinden beş veriyorum. Dördüncü uygulamamız Photomath uygulaması. E, bu da yine matematikle ilgili bir uygulama. Bu uygulamada e, e-ödeve farklı bir şey geliyor. Farklı bir özellik gibi bir yeni bir özelliği var bu uygulamanın. Bu uygulamada yapamadığınız ödevi, matematik için konuşuyorum bunu. Matematikte yapamadığınız bir problem varsa o problemin fotoğrafını çekip atıyorsunuz ve o problem size yapılmış olarak geri geliyor. Yani yine çok zorlanacağınız zamanlarda bu uygulamadan yardım alabilirsiniz ve bunda e-ödevden daha kısa bir sürede sonuç alıyorsunuz diyebiliyorum. Yani sadece matematikte sıkıntı çekenler bu uygulamayı da indirir, ind, indir, Sadece matematikte sıkıntı çekenler de bu uygulamayı indirebilirler. Ve bu uygulamaya vereceğim puan beş üzerinden dört. Bir puan neden kırdım bilmiyorum ama ego yapmasın. Onun dışında yine matematikle ilgili bir uygulama var ki biliyorum Türkiye'nin en büyük sıkıntısı matematikle ilgili. O yüzden matematikle ilgili uygulamalarım bu sefer çok. Bu uygulama Calculator uygulaması. Bu da yani Calculator hesap makinesi demek. Bu uygulama tuhaf bir uygulama ve bunun yani çok hoşuma gitti. Ben bunu ilkten şey için indirmiştim. Oyun oynamak için. Bu uygulamaya girdiğinizde yazı yazma yeri var. Yazı yazma yerinde mesela iki artı üç yazıyorsunuz. Onu yazı bir şekilde üç artı iki yapıp sizle toplayıp sonucunu yani beş olarak yazıyor ekrana. Ve sizin için işlemleri her türlü yapıyor. Yani siz sadece işlemi, karşınızda gördüğünüz işlemi yapılmamış olarak o uygulamaya yazıyorsunuz ve cevabını o uygulama size veriyor. Yani bu da çok hazır halinde bir uygulama. Buna beş üzerinden beş veriyorum. Çünkü gerçekten işe yarar bir uygulama. Ve son ekstra uygulamam ise Lala Lideno uygulaması. Bu Lideno eskiden koala profil resmi vardı. Yani uygulamanın resmi koalaydı. Şu an değişmiş. Bu uygulamada dokuzuncu, onuncu, on birinci ve on ikinci sınıflar için lise notları var. Yani zaten dokuzuncu sınıf lise oluyor. <laughs> Lise notları var. Bu lise notlarının içinde mesela matematikte kaçırdığınız bir konu var okulda ve o konuyu merak ediyorsunuz. Hemen girdiğinizde bir sürü karşınıza notlar çıkıyor ve oradan defterinizi bile tamamlayabilirsiniz. Çünkü notlar gerçekten işe yarar ve ben birçok tanıdığımdan bu uygulama sayesinde bir şey, bir yol kat ettiklerini duydum. Daha önce on birinci ve on ikinci sınıflar için güncellemesi yoktu. Şu an var mı bilmiyorum, yakın zamanda bakmadım. Hemen bakıyorum sizin için. Evet, baktım ve geldim. on birinci ve on ikinci sınıflar için de güncelleme gelmiş ancak farklı derslerden, yani mesela dil anlatımdan gelmiş, matematikten gelmemiş, bazı derslerden gelmiş, bazı derslerden gelmemiş. Onlar da yakında yazıyor. O yüzden zamanla gelecektir. Bu uygulamaya da vereceğim puan beş üzerinden üç. Aslında hiçbir kusuru yok. Sadece üç vermemin nedeni e, yakında deyip uzun zaman sonra güncelleme geliyor ama muhtemelen uygulamayı değiştirdikleri için biraz da daha da aktif bir uygulama olacaktır diye düşünüyorum. Bu uygulamaların hepsi okulla ilgiliydi ve beş tane verecektim ama ekstra olsun diye bir tane daha verdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı da takip etmek isterseniz aşağıdaki linklerde olacaktır. Ayrıca ve ayrıca arkadaşlarımın videolarını da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Onlarla da böyle bir ortak video yapmak istedik ve benim ilk ortak video deneyimim nasıl oldu bilmiyorum. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.